Aşağıda verilen madde çiftlerinden hangisinin toplam atom sayısı birbirine eşittir? Burada ayrı ayrı seçeneklere bakmak gerekiyor. Öncelikle A seçeneğine bakalım. A seçeneğinde C iki H altının mol sayısını hesaplayalım. M bölü M A bağıntısıyla bir mol C iki H altı iki karbon iki çarpı on iki yirmi dört altı çarpı birden altı toplam otuz eder. Buradan sıfır virgül bir mol olarak hesaplanır. C iki H altının e, mol sayısı. Tane atom sayısı için buradaki mol değeriyle formüldeki atom sayılarının çarpımı çarpı Avogadro sayısı olarak yazmam gerekiyor. Yani sıfır virgül sekiz N A tane atom vardır. Normal şartlarda altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplayan N H üç. Öncelikle bunu mole çevirelim. altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört bağıntısından sıfır virgül üç mol N H üç. Bunu tane atoma çevirmek için öncelikle buradaki mol değerini alıyorum. sıfır virgül üç çarpı formüldeki atom sayısı dört. Mol değerini taneye çevirirken çarpım olarak Avogadro sayısı yazılır. Buradan bir virgül iki N A olur. Gördüğünüz gibi atom sayıları birbirine eşit değildir. B seçeneğinde üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi dört adet helyum atomu. Burada helyumun atom sayısı verilmiştir. Ayrıca bir işlem yapmaya gerek yoktur. bir mol N O ikideki atom sayısını hesaplayalım. bir mol N O ikideki atom sayısı için öncelikle bileşiğin mol değerini alıyorum. bir mol çarpı formüldeki atom sayısı üç çarpı N A değerinden bir molde üç N A tane atom olur. üç N A ile burada verilen değer eşit olmadığından bu madde çiftlerin toplam atom sayıları birbirine eşit değildir. C seçeneğinde helyumun atom sayısı verilmiştir. Burada yapacağımız işlem suyun içermiş olduğu atom sayısını hesaplamaktır. dört gram oksijen içeren H iki O deniliyor. Suyun bir molünde bir mol oksijen bulunur. bir mol oksijen on altı gramdır. Dolayısıyla on altı gram oksijen içeren su on sekiz gram ise dört gram oksijen içeren su kaç gramdır? İçler dışlar çarpımıyla burada suyun mol sayısı dört virgül beş mol olarak hesaplanır. dört virgül beş mol suyun içermiş olduğu atom sayısını bulalım. Öncelikle buradaki mol değerini alıyorum. Yani dört virgül beş çarpı formüldeki atom sayısı üç çarpı N A değerinden suyun içermiş olduğu atom sayısı on üç virgül beş N A olur. Bulduğumuz değerle burada verilen helyumun atom sayısı eşit olmadığından dolayı bu seçenek de yanlıştır. D seçeneğinde iki virgül sekiz gram N iki ile sıfır Celsius ve bir A T M basınç altındaki iki nokta yirmi dört litre C O iki gazı deniliyor. Öncelikle N ikinin mol sayısını hesaplayalım. N ikinin mol sayısı için M bölü M A değerinden iki virgül sekiz bölü bir mol N on dört olarak verilmiştir. Burada iki tane N vardır. yirmi sekiz olur. Buradan da sıfır virgül bir mol olarak hesaplanır. sıfır virgül bir mol N ikideki atom sayısı için bileşin öncelikle mol değerini alacağız. sıfır virgül bir çarpı buradaki atom sayısı iki çarpı N A değerinden N ikinin içermiş olduğu toplam atom sayısı sıfır virgül iki N A olur. Diğer bileşiğimiz C O ikidir ve C O ikinin hacmi verilmiştir. C O ikinin mol sayısı için V bölü yirmi iki virgül dörtten iki virgül yirmi dört bölü yirmi iki virgül dört bağıntısından sıfır virgül bir mol olarak hesaplanır karbondioksitin mol sayısı. Karbondioksit bileşiğinin içermiş olduğu toplam atom sayısı için bileşiğin mol değeri sıfır virgül bir çarpı formüldeki atom sayısı üç çarpı N A değerinden sıfır virgül üç N A olarak hesaplanır. Burada her iki maddenin içermiş olduğu toplam atom sayısı farklıdır. Dolayısıyla bu seçenek de yanlıştır. E seçeneğine baktığımızda E seçeneğinde F iki O üç ile H iki maddeleri verilmiştir. Burada öncelikle bu maddelerin mol değerlerini hesaplayalım. N, F iki O üçün mol sayısı için M bölü M A'sı yani bir molünün kütlesi iki tane F var. F'nin atom kütlesi elli altı olarak verilmiş. iki çarpı elli altı artı üç çarpı oksijenin atom kütlesi on altıdan burası yüz altmış olarak bulunur. Buradan sıfır virgül iki mol olarak hesaplanır. Aynı şekilde H ikinin mol değerini hesaplayalım. M bölü M A değerinden bir bölü. Burada iki tane H vardır. iki çarpı birden iki eder. Buradan da sıfır virgül beş mol eder. sıfır virgül iki mol F iki O üç, sıfır virgül beş mol H iki. Bu maddelerin atom sayılarını hesaplayalım. Birinci bileşikte sıfır virgül iki mol çarpı formüldeki atom sayısı beş çarpı N A değerinden içermiş olduğu toplam atom sayısı N A olur. İkinci molekülde molekülün mol sayısı sıfır virgül beş çarpı molekülün içermiş olduğu atom sayısı iki çarpı N A değerinden N A tane atom içerir. Yani her iki madde çifti eşit sayıda Avogadro sayısı kadar atom içerir. Doğru cevap E seçeneğidir.